Öncelikle herkese merhabalar. Ee, şimdi bir Galaxy S yirmi dört Ultra kutu açılımı olacaklar sizlerle birlikte. Şu anda sadece şurada iki tane aparatını açmışız. Yani e, biz de daha önce bakmadık. Siz ne görecekseniz biz de onu göreceğiz. Başlayalım. Şimdi şöyle bir e, üç kamera, ondan sonra lensleriyle birlikte kutunun içinde bizleri neler bekliyor bir onlara bakalım. Şöyle bir U S B kablomuz var. Başlık verilmiyor normal bütün telefonlarda olduğu gibi. Ondan sonra sürekli alıp da kullanmadığımız kılavuzlar. Şöyle bir iğnesi var. İlk önce kenarlarından filan şöyle bir e, yapılışından bir bahsedelim, nasılmış. Yani S yirmi üç Ultra'dan pek bir farkı yok. E, sadece çerçeveleri filan olsun. Ondan sonra tabii özelliklere geleceğiz. Hep birlikte burada beraber bakacağız. Şurada şöyle bir kalemi var. Yani gayet şık tasarımlı, e, fena değil, güzel gözüküyor. Başlayalım. Şimdi dilini filan biz bir ayarlayalım. Ee, sonraki böyle kabul ediyorum. Şimdi cihazla kolay kurulum. Ee, arkadaşlar burada sizi bekleteceğiz. Şimdi e, normalde ben e, bunu yeni aldım ama e, iPhone on dört Pro Max kullandığım için e, telefonun açılışını şimdi buradan ben e, iPhone'dan e, bilgilerimin hepsini S yirmi dört Ultra'ya geçiş yapacağım. Burada ufak bir ara vereceğiz. Bilgileri aktardıktan sonra sizinle birlikte olacağız yine.
Evet arkadaşlar, e, iPhone'dan kendi verilerimizi rahatlıkla S yirmi dört Ultra'ya aktardık. Şimdi şöyle bir ekran görüntüsü var. Siz de böyle inceden bir detaydan bakın. Ve bir de bu arada e, bu da on beş Pro Max. Yani şöyle göre, görebilirsiniz. Bu tavsiye girişi. Şöyle yani. Öncelikle e, şöyle bir ekran sizleri bekliyor. Şöyle. Yani bu e, bakın şöyle söyleyeyim ben size. Şu verilerin hepsini saniyesinde aktardık biz. İlk önce şöyle bir e, kamerasını size göstermek istiyorum. Ya e, olaya fazla hakim olmadığım için şöyle şöyle bir ekranı var e, düz kameradan. Şöyle gösteriyor. E, bunu tabi ilerleyen zamanlarda on beş Pro Max'la size daha iyi bir anlatım sunacağım. Şu anda üç x'te. Şöyle iki x. Şöyle bir x. Gayet başarılı bir e, kamerası var. Öyle söyleyeyim ben size. Şöyle de bir ön kamerası var. Tabi şu anda içerisi biraz e, karanlık gibi bir şey olduğu için o yüzden pek fazla net göstermiyor. Bunu dışarıda on beş Pro Max'la size daha net detaylı anlatacağım. E, şuradaki kaleminden bir e, dokunmatiğine bir bakalım biz aslında nasıl bir şeymiş. Yani aslında olmasa da olurmuş. Yani zaten e, bütün işlemi görüyor ama koymuşlar adamlar yani. Tabi espri olsun, espri amaçlı size söyledim. Gayet şık tasarımı var burada da bir. Yani geçen bir tane arkadaşımız almıştı. Yani bunlar espri olsun ama bu gerçekten olay. Yaşanan bir olay. Ee, o da telefonu yeni almıştı. Şuradaki kalemliği çalmışlardı. Öyle söyleyeyim ben size. Telefonlarımıza sahip çıkıyoruz. Anlatacaklarım bu kadar. Ee, kanala abone olmayı, like atmayı unutmayın. Eğer e, serinin devamı gelmesini istiyorsanız e, yorumlarda belirtin. Bir de e, ilerleyen zamanlarda dediğim gibi on beş Pro Max'la S yirmi dört Ultra'nın kamerası, ondan sonra özelliklerinden net detaylı bir şekilde sizlerden bahsedeceğim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun.